Yok istemem. Nermin'in aynası bu. Atın. Yeni dolap şuraya. Şöyle büyük bir şey. Şuraya da şöyle bir... Aa, nasıl bir şey olsa? Ne oluyor? Sen kimsin?
Kenan senle sandım. Söyle bana gelsin.
Bir dakika. Ne demek sana? Neredesin ki sen?
Burada kalamam artık Selma. Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Hayratlı'yla harp bayraklarını çektik. Mekanında olay çıkarttım. Bir ipte duramayız artık. Hadi eyvallah.
Ramiz. O olayı ben meşhur olayım diye mi çıkarttın? Benim için mi?
Kenan senin için kafi şey yapmıyor mu? Yapıyor. Karşılık da veriyorsun. Hoşuna gidiyor. Gitmiyor mu? Senin için yapmadım. Kendim için yaptım.
Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Olsun. Sağ ol yine de. Çok makbule geçti.
Ne diyorsun sen be? Çek elini! Bıraksana!
Tamam, bırakın.
Korumayla mı geziyorsun artık?
Yürü çocuk, gidiyoruz. Hazırlık yapacağız Hayratlı'ya.
Sordun mu bana seninle gelmek istiyor muyum diye?
Ne diyorsun? Yürü, Hayratlı gelir şimdi.
Selma'yı bırakmak istemiyorum belki burada.
İyi. Selma'yı da al. Beraber gelin. Hadi.